Hadi birlikte odamı yılbaşı ruhuna sokalım. İlk olarak küçük detaylarla başlamak istedim. Punch'tan bir bardak altlığı yapacağım. Noel Baba çizdim böyle bir tane tatlı. Kenarlarını punch'la geçtikten sonra içinde dolduruyorum ve sonuç böyle oluyor. Daha sonra masamın oradaki panoyu asmak için birkaç tane yılbaşı temalı küçük fotoğraf çıkartıyorum. Ve panomdaki eski fotoğrafları söküp yeni çıkarttıklarımı takıyorum. Sonra bir tane böyle püskül aldım kırmızı. Bunu da panonun etrafına sardıktan sonra ışıklandırma ile birlikte burayı tamamlıyoruz. Çerçevelerimi çıkartıyorum ve yeni bastırdığım fotoğrafları asıyorum. Sonra bir tane kırmızı polar kumaş aldım. Buna çorap çiziyorum. Etrafını dikiyorum. Yine beyaz bir kumaşımın etrafını dikiyorum. Daha sonra diktiğim parçaları üst üste getirip etrafından dikiyorum. Son olarak da bir tane askı ekledim. Ve bu da böyle oldu. Çok tatlı oldu. İçine bir tane de kozalak ekledim. Ve şimdi sıra geldi mumluk yapmaya. Kilden mumluk yapacağız. Kil yapmak ciddi bir iştir. Sonra da onları güzelce boyadım. Daha sonra vernikleyeceğim. Bunlar da çok tatlı oldu bence. Bu partlık bu kadardı. Diğer partta mum boyayacağız. Ağacımızı süsleyeceğiz. Işıklandırma yapacağız. Yine yılbaşı temalı yastık kılıfları yapacağız. Diğer partta görüşürüz.